can sen salam kanalıma və yeni videma hərniz xoş geldiniz. Bu gün dostlar bu masaya bir dənə bir şey əlavə daha etmək istəyirəm. Am bunu hara qoyum bilmirəm də. Buraları belə qalacaq, buralara dəyməyəcəm. Əlbəttə istəyirdi buralara dəyməyəcəm. Nə bunu bəlkə götdüm burdan. Bu günlüğü də. Günlüğü hara qoyub bilmirəm. Mən bura qoyacağam, kaşkaqların yanında qoyaq da. Sonra belə dolduracağam bunlarla. Bunları yığışdıracağam bəlkə. Buraya qoya bilərəm onu. O da göstərəm nədir. Belə özümə qutu düzəltdim. <coughs> Amma biraz pis olmaqla line üzürsən. Biraz çəçindim. Çünki ilk dəfə elədim mən bu qutunu və bura qoymaq düşünürəm belə. Rus nəhətdə bunu da qoya bilərəm. Allah Allah. Ay Allah. Başqa fərq. Həm belə. Sizə yəni necədirsə belə qəşəngdir yoxsa belə qəşəng. Sizcə? Belə qomsun qalsın, məncə daha qəşəngdirsənə belə. Yox, belə qalmasın, belə qalsın. Böyle oldu güzel. Böyle bunu böyle açacağım. Bir tane var. Size koymak için. Aslında bunu kat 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 hazırlayacağım. Ha? Sadece kutum az diye bir tane hazırlayabildim. Şimdi yani bunu sizlerle birlikte stikerle yay. Yani. Ve krom stikerlerinden kalıp. krom stikerlerini yiyeceğim. Gördüğünüz gibi <laughs> stikerler az kalıyor. Neyini yiyeceğim. Stikerlər mümünçə çox işlədirəm bu stikerlərdən. Son vaxtlar təzələri almalıyam, çox düşünürəm. Təzələni çəkəcəm. Oy, çox işləyir bu son. Bunu da qırmızı, qırmızı ilə yapmışdım. İki dəfələdim də dostlar, pis elədim, amma gələndəfələrə inşallah ki, şey hazırlayaram. Amma niyə bunu bəl yapışdırdım? Bu da stikəyə belə yapışdırıram. Yok, çok bir şey Buna bu, soru, bu arada ben stikeri bir sizde çok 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 stiker ben. Eğer yeni stikerler almağı düşünürüm. He bunlardan tez almış. Bir kutardı. Bir iki tane bile kaldı bunlardan. yapışır bunda. Bunu da tam yapışdır bura. Buraları da yapışdıram, yoxsa belə qalsın. İndi belə kişəyə açacam bir içində. Bunu sizin squishy qoymaq düşündüm əslində mən. Oyduq çox kişə eləməmişəm. Gəl də bunun hazırlamasının videosunu çəkib atacağam sizə də. Görəsiniz. Bir, də bir-iki dənə stiker qaldı. Ümumən bunar qalsın burada deyirəm. İçinə bu qabdakı stikerləri tökəcəyəm. Bu qabları yığışdırmaq istəyirəm mən. Heç xoşuma gəlmir. Bunlar da başqa nəsalı tökəcəm. Ona görə bunları belə ataq içinə. Çünki bu qablardan bezmişəm. Ya dostlar çox çirkin qalır. Mhm, belə tökəyəm hamsını. Qızdı, qız sinətdi. Onu da onların arasında dağılır hər şey. Ona görə həm onu da bezmişəm mən. Hamsını belə töküm gəşək bir şəkildə. Belə bağzını da bağlayım. Dada, yeni stiker qabığı. Çünki dostlar, o yondan keçəndə çox pis olurdu. Belə Üç tane şey yapıştırıyorum. Bir yapıştıracağım. Bilim ki bu kız kerelerde karıştırıyorum. Sonra orada fürizler de var. Ve Biraz kötü oldu mu neyse. Koyalım. Bunu da buradan. Çok fazla lazım değil çünkü. Evet, belə. Nə şey oldu. Belə qalmasın, belə qalasan. Bunu yığışdıracam, bir çox pis görünür. Baxın dostlar, nə baxın. Büşü çox pis oldu. Paketini bu üstünü qopardacam. Paketim qalacaq. Ona başqa bir şeylər yapışdır. Yəni karton kimi nəsə yapışdıracam. başka bir şey yapıştıracağım. Üstümü kapardım. Keşke tam kopsaydı. <laughs> <laughs> Skotsun yapıştırma oyunlarda. Neyse yapıştıralım. <laughs> Belat. Yenə bunun bir dənə kartonundan falan varsa, nə edəcəm? Şübhə dostlar, çox keçilən. Sadəcə bunu yapış. Kağızı çox pisləyərəm. Nəsə onlar belə də saxlayaram. Elə-belə belə kartlar salmışam. Brilliant. Kitabların. Orası da belə asmaq olar. Nəsə. Ama bunları deyirəm bəlkə belə belə düzüm buralara. Neyse. Ay göz. Gözün. Bunu da yapış. Bəra. Neyse. Evet. Skotsun um deyəcəm. Skotsun um da bu arada azaldı. Belki video çekemedim. Nasıl hazırlayamadım. Neyse başlayaq. Ee, i̇ndi ilk olarak buna eləmək üçün bir dənə karton lazım. Çox da böyük yox, balaca bir karton və əlimdə balaca bir karton var. Mən göstərməyətəm, onu bütün kəsəcəm for boy. Görə. Başlayım telefonumu dəyəm. Çüşür həmişə. Üzülsən yəni. Bir e məktəblər gətirib gələm. Belə dostlar, kartonlarımız bunlardır. Fənan. Bunları belə atıb öyəp şəcəm, belə asacağıq baxaq kimin. Ik heb een beetje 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 een een beetje een beetje een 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 Evet, hepsi hazırdır. Şimdi ise bunun içine bu kartları yapıştıracağız. Kartları iki iki yapıştıralım. Kartlarını da yöntemle takmışım. Bilmiyorum da siz bilirsiniz onları yoksa. İzleyelim başlayayım göstereyim. ayrıntılarına göre iki tane kart getirirsiniz. Ve birbirine yapıştırırsınız. Biri götürüp şap. Böyle. Götürüp böyle böyle yapıştırırsınız. Ve Ama tabi kıraklarını da kesirsiniz. Böyle saklanın. Sonra bir sonra. Evet, Bəli. Bəli aldı. Demək. İndi bir dənə də ikiliğimi götürüb yapışdırırsınız. Nə salam dostlar. Bəni bu indi craft kağızı, bunlar. Bunları indi yapışdıracağıq skotsa. Burada skotum çox azdır. Hərəm qıtara bilər dostlar. O izlə təzəsini də alacam. İndi də yapışdırıram. Ki. Gördüğünüz ki. Gördüğümüz kim? Bunu biraz sefeletmiş oldu. Hmm, neyse. Tuzlu yapıştı. Yapışmadı mı? Ne daha Yapıştı. Şimdi. Şimdi kirler bir ikilinde burada üçlü ne çünkü bir tane tek kalır ya da yiyeceğim bunu tek yerim iki. i̇ki, ne ikili ikili yapıştıracağım neler şakası evet. işte bu bunu götürün götür iyi ölçüde koyuruk ve indi skutumuzu vururuk bu da yine bir şekilde yapıştırır yapıştırdık şimdi tepelerini keser ki problem çıkmasın evet verelim ikili tepeler oldu. 3 tane kirli ve bir tane burada tek var. Onu en sonda da Ve şimdi bunları birbirine yapıştıracağız. Yeter böyle. Böyle bunları yapıştıralım. Hem de bu videonun bilmeyenler için çekerim. Birden çekilmeyenler olarak

Şimdi de bunları kesiyorum. Böyle. Daha tepeden kesmeyi unuttum. Tabii ki. Bak şu. Hazırdır. Şimdi bunu da yapıştıracağım. Buraya. Ve sanki böyle oldu. böyle lafı da böyle geldi. Şimdi kendim bunu da yapıştırayım. Bunu da yapıştırmak için bu hareketli yesni Gözden eğeyim ben iki tarafım. Beni gösterir misiniz? Dilemek üzere iki tarafı radine. Bunu böyle sığırırsınız. Tam ölçüsünde yapıştırırsınız. Ve kesirsiniz. Bunu da böyle yapıştırırsınız. Burası. Ay biraz şeyden ne yapıştırdım neyse. Hepsi yok. hazır. Buraya açtığımızda garikatlar var.

Böyle getirip bırak koyacağım. Ay bu indirlerim Neyse. Ben buraları düzenleyeceğim. Sevgi so, sana videosu da gelecek. Hoşçakalın.